Üçüncülük iddiasını sürdürür. Böyle çok e, orası da e, Başakşehir Kasımpaşa maçı da önemli bir maç. Alanya'da kazana kazana geldi, kırk dokuz yaptı. Rize kaybetti, kırk dokuzda kaldı. Sivas'ta kırk sekiz puan ya da onun da e, yukarı evrilme ihtimali var. Antalya'da kırk beş puanda. E, hocam burası hani üçüncülük, dördüncülük mücadelesi. Birazdan bakacağız zaten, detaylı getireceğim. İkinci sayfaya da bakalım. Orada Adana Demir kırk dört rahat. Samsun kırk iki yaptı hocam. Ee, bayağı bir rahatladı. Kayserispor kırk bir, o da bayağı bir rahatladı diyebiliriz. otuz dokuz puan, yani üç maç Kayserispor'un Gaziantep Futbol Kulübü ile arasındaki makas üç maç. yedi puan. Ankara Gücü'nden aşağısı için de lige tutunma yarışı veriyorlar demek mümkün. otuz dokuz otuz yedi Ankaragücü Karagümrük. Konya ve Antep'in otuz altı otuz dört, Hatay'ın otuz üç maç eksikleri var. Öyle gidiyor puanlar. Keza Pendik'te otuz puanda.
Hatay'ın teknik adamı da gitti değil mi?
Evet hocam. Anlatacağım orada biraz bir şeyler.
Eğer eğer ümidi olsaydı gitmezdi. Orada çok mücadele etti o çocuk. Eğer ümidi olsaydı gitmezdi. Demek ümidi olmadı ki gitti ki.
Hocam bir maaş problemi var orada ya. Çok ciddi.
Evet. Duydum onu da, evet. Anlattın. Yazık o durumdaki takım. Tabii ya kolay da değil abi işte bu deprem filan da bindi başlarına yazık.
Tabii tabii çok zor.
Yani Allah kimsenin başına vermesin.
Amin amin.
Ama zaten çok mücadele ettiler ama şu anda hocam üç tane belli gözüküyor. Üç tane belli. Şimdi otuz dört otuz dört kaç takım var? Gaziantep, Konya,
Karagümrük
Karagümrük otuz beş, Ankaragücü otuz beş.
otuz dokuz. Maçlar, maç sayıları, evet maç sayıları öyle otuz beş.
Şey, evet, otuz beş.
Birazdan detayını getireceğim hocam. Daha detaylı bakarız kalan maçlar üzerinden.
Konya. Konya, Antep kimle oynuyor yarın? Konya, Antep.
Onların hepsine bakarız hocam şimdi.
Yani hocam üç tane belli de dördüncü kim olacak? O gözüküyor şu anda. Dördüncü kim olacak yani? Konya, Karagümrük, Ankaragücü filan yani gözüken. Ankaragücü bugün alsa kurtarırdı. Karagümrük kimle oynayacak işte? Şimdi Karagümrük, Konya kimle oynayacak abi?
Onları birazdan getireceğim hocam.
Bana bakınca ha
Onları detaylı bakarız içinden. Bugünkü de maça ne diyorsun? İki maça da. Hem e, iki tarafa da baktık çünkü biz gerçekten.
hocam şey maçı ya çok güzel maç oldu.
Evet.
Ee, Trabzon şey Samsun Trabzon müthiş oldu.
Samsun Trabzon'da. Özellikle ilk yarısı.
Samsun Tamam pozisyon verdi ama hocam çok güzel top oynadı ya. Yani Samsun bugün doksan dakika futbol ne yapılacaksa onu yaptı ya. Enteresan. Yani sahayı çok iyi parsellediler. Sahada genişlik bırakmadılar. Bütün saha bastılar. Yani herkese yük eşit bindi. İyi top gezdirdiler. Filan filan filan. Yani o kadar şey yaptılar ki bugün. Güzel şey. Trabzon da çok kötü değildi ha. Yani o da o da bir şeyler oynamaya kalktı. Tabii kafalarında kupa var. Bayağı güzel maç oldu ya. Seyirci de kalabalıktı.
Özellikle ilk yarısı seyir zevki çok üst seviyedeydi.
Çok ya. Yani Avrupa'dan bir maç seyretmiş gibi olduk.
Evet. Güzeldi. Tempolu, gollü, pozisyonlu.
Öteki maçta gergindi Kayseri maçı.
Kayseri'deki maç.
Ya olacak şey değil. Kayseri'nin kaçırdığı bir gol var. O golün üzerine bir gol yedi.
Döndü Karagümrük gol attı.
Evet.
Çok enteresan. Futbol bu yüzden güzel hocam ya.
Evet.
Yani ama orası bayağı bir gergindi. İki takım da artık hocam ya altı puanlık maç onlar çok stresi yüksek maçlar.
Şimdi, şimdi geçen hafta hocam, geçen hafta burada dedim ki, ya ey Futbol Federasyonu, bu hafta dahil, haftaya dahil, haftaya dahil, bir ay kala şu maçları aynı saatte oynatın.
Şu kalsın.
Aynı saatte oynatın. Şimdi bu akşamdan itibaren
Ben haftaya başlıyor dedim. Sen de hayır.
hayır, bu hafta başlayacak.
Şimdiden başlasın, buradan başlasın demiştin.
Bakın niye? Şimdi ey Futbol Federasyonu, başın ağrımaya başlamıştır muhakkak. Niye biliyor musun seyirciler? Şimdi maçı seyrettim, Kayseri maçını. Feghouli seksen beşte atıldı. Atılmayacak bir pozisyonda atıldı. Yani hakem haklıydı da o hareket yapılmazdı seksen beşte. Şimdi bu dedikoduları engelleyebilecek misiniz? Feghouli haftaya Karagümrük Galatasaray'la oynuyor. Hadi buyur buradan yakın cenaze namazına. Ey Futbol Federasyonu, size söylediğim buydu. Hiç başınız ağrımaz. Bu hafta da oynatın ne olur ya. Ne olur abi, açık kapı bırakmayın. Ondan sonra diyorsunuz ki biz ne yaptık? Biz günah keçisi miyiz? İşte buyurun, hata yapıyorsunuz. Ya yapın ne olur abi. Yayıncı kuruluş bir haftada az kazansın. Yayıncı kuruluşun kölesi olmayın. Siz futbolun kölesi olun. Oynatın aynı saatte ya. Şimdi başlamışlardır, ben sana söyleyeyim. Siteler başlamıştır. Oo, Feghouli atıldı. Haftaya Galatasaray maçı var. Feghouli bugün gol attı. Çok güzel bir tane. İlk golü attı.
İlk golü attı.
Şimdi sen seyret. E bu işe ne gerek vardı federasyon ya? Aynı saatte oynatın. Ne olacağı belli olmayan maçlarda
Evet.
görelim bu işleri. Yani.
Bir de çok takım çok fazla, yani birisi bir bölüm var, e, ligde tutunmaya çalışıyor. Bir bölüm var, Avrupa'da kendisine yer bulmaya çalışıyor. Bir de şüphesiz ki şampiyonluk mücadelesi var. Çok takım bir yarışın içinde. Yani böyle e, çok rahat takım sayısı az. Kim var ki? Yani burada bakıyorum. Belki hani Antalya, Adana.
Adana Demir. Belki bu ikisi. Onun dışında herkesin bir şeyi var.
Evet.
Bir de küme düşen İstanbul. Onun dışında herkesin bir amacı var. Bir yere çıkar mıyım? Oradan bir şey yapar mıyım? Yani yirmi takımlı ligde üç bilemedin dört takım rahat.
Milletin ağzına jiklet vermeyin. Milletin ağzına jiklet vermeyin. Oynatsanız ya. Ne kaybederdiniz abi? Bu yani pazar günü hepsini oynatsaydınız. Neyse işte ben size söyleyeyim, şimdi başlamışlardır. O siteler başlamıştır şimdi Feghouli'de.
<laughs> Sosyal medya, doğru söylüyorsun.
Sosyal medya başlamıştır.
E, on sekiz defa rakip ceza sahasında, Trabzonspor ceza sahasında topla buluşmuş Yılport Samsunspor. Trabzonspor rakip ceza sahasına altı defa girebilmiş hocam. Bu yani çok enteresan bir rakam değil mi?
Hocam Samsun müthiş oynadı ya. Söylüyorum yani müthiş oynadı yani. Samsun takımını böyle enteresan. Yalnız tabii bu Samsun takımına bu teknik adam biraz geç geldi. Sıfır puandan geldi herhalde be. Bir puandan geldi.
Bir versene buraya hazırsa Gisdol'ün.
Herhalde bir puandan mı geldi? Öyle geldi. Ve bunu Samsun'da çok seviyorlar. Bu da Samsun'dan iyi uyuştu.
Hocam ee, çalışkan.
Herhalde çalışkan da bir adam. Ya birinci dakikadan itibaren baskı yaptılar ve doksan dakika.
Demek ki iyi de çalıştırıyor. Yani o fizik kondisyonu da iyi vermiş takıma.
Evet.
Gerçi bir Alman teknik adamın tersini yapması da garip olurdu zaten.
Ya bugün Samsun'da vazifesini yapmayan oyuncu yoktu. Öyle söyleyeyim.
Müthiş mücadele etti.
Son on dakika topu göstermediler Trabzon'a.
Hocam dakika seksen beş hala rakip alanda önde pres yapıyorlar.
Evet. Evet. Ve topla çok oynadılar. Keyif aldılar. Yani hem seyirci, bir de seyirci. Maşallah Samsun seyircisi ya. Her maçı böyle doldurun ya.
Evet.
Her maçı böyle doldurun bakın. Seyirciyle güzel oluyor.
Büyük maçlara geliyorlar bir kere. Bayağı hepsi full oldu büyük maçlar.
Seyirciyle güzel oluyor. Hani ilk...
Güzel bir şey. Samsun ama bir futbol şehridir. Geçmişte de orada ne maçlar yönettin sen?
Sen ne diyorsun hocam? Yönettim ne ya? Benim ilk on yedi yaşında lig maçına çıktığım yer Samsun maçı. Hmm. İlk ilk. on yedi yaşında ve gol attım. O Ankara'dan gidince sağa dönersin Samsun'a, solda.
Meydandaki otelde mi kaldınız o zaman?
Evet.
<laughs> Yok şimdi galiba.
Şey, e, otelin sahibi de Bodrum'da yaşıyor. Ondan Vidinli, Vidinli otel.
Evet.
Güneş Spor'la gittik. Kaleci maleci balcı falan oynuyor. Özcan oynuyor. Zennube vardı bir. Daha onun sevgilisi Zennube derlerdi filan.
<laughs>
Anladın mı yani? Benim ilk şey maçımdır ve çok iyi takımdı Samsun. Bir bir berabere kaldık. Gol attık. Çok şaşırdıydım ya. on yedi yaşında hocam. <laughs> Baktım seyirci falan var böyle.
ee,
Tuhaf oluyor insan.
evet, o yüzden Samsun bende farklı diyorsun.
Evet.
Bugün Trabzon takımı Visca yedekti. Denswil kenardaydı.
Sonra oyunu aldı.
Sonradan oyunu aldı. Biraz kupayı düşündü diye e, hani e, öyle geçiyor aklımdan.
Herhalde.
Kolay değil. Şimdi bu tarafta bir marjı var. Trabzonspor elli sekiz puanda kaybetmesine rağmen Beşiktaş elli dört puanda ama çarşamba günü oynanacak maçın pardonu yok. Öyle bir maç o.
Tabii.
O yüzden orayı biraz düşünmüş olabilir ama Samsun da çok force etti zaten.
Yani buraya çok fokuslanması lazımdı Trabzon'un buradan puan çıkartabilmek için. Ne fiziksel ne mental o durumda değildi bence.
Evet.
Ne dersin hocam?
Aynen.
Değil mi?
Evet.
Değildi yani.
Evet.
Ee, şimdi Markus Gisdol hocam, bak Alman hocayı söyledin. Ee, yedi maç oynanmış. sıfır galibiyet. O varken bir puanı varmış Samsun'un hocam.
Yedi maç hem de ha.
yedi maçta bir puan alabilmiş. O gelmiş.
Kimmiş antrenörü bak hepsini unutuyoruz abi.
Valla doğru söylüyorsun ha.
Bu adamdan evvel kimmiş abi?
Şey, e,
O kadar çok teknik adam değişti ki abi.
ikinci ligden çıkartan Hüseyin Eroğlu muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? O kadar yirmi küsur tane hoca değişti ya.
<laughs>
Yani kusura bakmasınlar. E, arkadaşlarım bir kontrol etsin. Ben öyle hatırlıyorum ama yani birinci ligden çıkartan teknik adamdı diye. yirminci sırada alıyor. Bakıyorsunuz değil mi Berkay? Hüseyin Eroğlu değil mi? Evet tamam, doğru hatırlamışım. Ee, bir beraberlikle bir puanı varken yirminci sırada aldığı takımı on bir galibiyet sekiz beraberlik bir buçuk puan ortalamasına getirmiş. Yani e, hiç de yabana atılacak bir performans değil. kırk bir puan toplamış Gisdol. Bir puanı olan takımı kırk bir puan toplayarak kırk iki puana getirmiş. sekizinci haftada aldığı takıma.
Müthiş. Müthiş.
Ya ne yapabilirsin?
Ve Samsun kadrosu da iyi bir kadro yani. Çok şey bir kadro değil. Ulan bu takım hatırlıyor musun? Niye böyle diyorduk? He? Samsun bu mağlubiyetleri.
Bu arada on üç değil on iki sıralamada da. Evet.
Samsun niye böyle oynuyor? Niye böyle kötü diyorduk ya?
Diyorduk.
Değil mi?
Diyorduk, diyorduk.
Çünkü bu kadro bunu oynuyor.
Mesela Fenerbahçe maçını, oradaki maçı, Samsun'daki maçı üç iki kazanmıştı yanılmıyorsam Fenerbahçe.
Evet.
Çok iyi oynamıştı Samsun takımı.
Evet.
Ee, sezonun başıydı. Ama yedi haftada bir puan felaket bir performans. Herkes ya bu Samsun geldiği gibi gider falan demeye başlamıştı. Ama Markus Gisdol'le Samsun takımı hani gerçekten tutundu lige.
Samsun'daki insanlarla da müthiş uyuşmuş. Onlarla çok iyi anlaşıyormuş, sohbet ediyormuş filan. Ben bir gittim Samsun'da da
Hmm.
bir akşam bir dört beş saat geçirdim bizim arkadaşlarla. Orada benim arkadaşlarım var.
Hocam Samsun e, güzel bir şehir. Deniz kenarı mis gibi. Futbola ilgi yüksek. E, yani yıllar sonra Süper Lig'e çıktı.
O tip, o, bu tip takımların ligde olması.
İyi taraftarı var. Yani işte ambiyansı iyi. Stadı güzel. Yeni bir stat. Dolayısıyla bunların dediğin gibi ligde olması lige renk katıyor. E, Gisdol'ün performansı da işte görüyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani bir puan nere? kırk iki puan nere?
Mutlak Eksik yerlere adam alacaklardır.
Abi, tabii ki.
Mutlak daha iyi hazırlanacaklardır.
Başkanları da aslında e, bu anlamda istekli. Hani takıma katkı vermeyi hep isteyen bir başkanları var.
Evet.
Ama kolay değil birincilikten Süper Lig'e çıkmak. E, ilk sezon tutunmaya çalışmak lazım ki onlar da gözüken o ki tutundular değil mi? kırk iki puan artık biz uzun zamandır kırk iki tutar diyoruz ligde.
Evet, evet. Sınıfı geçtiler.
E, matematiği herhalde ona gelecek.
Sınıfı geçtiler.
Hatta belki kırk bir bile tutabilir de kırk iki kesin diye düşünüyorum ben.
Bugün Ankara Gücü son dakikada gitmiş ya.
Hocam dün doksan artı bir miydi? Öyle bir şeydi.
Seyredemedim ben. Olacak şey değil ya.
Alanya maçı. Ee, ama Ankara Gücü de kaç oldu? otuz dokuz oldu hocam ya.
otuz dokuzluk.
otuz dokuz bakayım. Ha evet bu tarafta. otuz dokuz. Ha yine de diyebilirsin ki. Ama üç maç var. Ee, Antep'in dört maçı var tabii. Burada Antep'i baz almak durumundayız. Hatay değil Antep. iki maç fark var arada. Ama Antep'te Hatay'la oynuyor bu arada hocam. Yarın. Yarın ha. Yani günün maçı ya. Gaziantep Hatay maçı. Ama
Hocam teknik adamı falan ayrılmış da zor be.
yardımcıları çıkartacak. Hocam öyle haberler geldi ki orada yani personelin şeylerini falan söylenmez de bunlar.
Yazık.
Ee, yani Volkan Demirel orada gerçekten hem şehre hem takıma çok destek oldu.
Peki Gaziantep diyelim ki yarın yendi. otuz yedi yaptı.
Kim? Antep mi?
Gaziantep.
otuz yedi otuz yedi evet. Karagümrük Antep arası nasıl? Ee, bir Emre'cim sen bir baksana orada Berkay bu taraftayken Emre Tuğrul. Karagümrük Antep iç maçlar. Kendi aralarındaki maçlar. Averaja artık averajı bir kenara bırakalım. Kendi aralarındaki maçlar denkse ama o zaman ciddi bir averaj avantajı var Karagümrük'ün.
E şey, şey gelmeyecek mi? Hani öyle mi?
Onu getireceğiz biraz. O detaylıyı getireceğiz de aralarındaki maçı merak ettim ben. Kendi iç aralarındaki maçlarını. Ee, dünkü Beşiktaş maçından penaltı pozisyonları var. Onlara bakacağız bir kere. Feyyaz Hoca bayağı var, veryansın etti. Ona bakacağız. Ee, bu hafta Hamit Altıntop'un açıklamaları var. Gördün mü? Ona bakacağız birazdan.
Gördüm.
Ee, var yani. Bayağı bir haberler var. Ee, şimdi
Maalesef gördüm hocam.
ha, ikinci maç oynanacak ama Gaziantep deplasmandaki maçı kazanmış üç sıfır. O zaman avantaj Antep lehine. Bir de aralarında maç var.
Karagümrük Gaziantep'in arasında maç var. Vallahi karışık hocam. Antep'in yarınki maçı kader maçı. Kazanması lazım Antep'in. Yoksa sıkıntı büyür. Sıkıntı büyür. Şimdi e, bugün Onuachu çok top alamadı. Benim çok beğendiğim, senin de beğendiğini bildiğim bir isim. Paul Onuachu ama Van Drongelen falan onu bugün iyi marke etti. Bir de top gelmedi. Visca olmayınca e, oradan Meunier'i de çıkartmadılar.
Evet. Orada atılmadı hiç ya.
on dokuz maçta on iki gol, dört asistlik bir performansı var Onuachu'nun. Hava topu etkinliğine bakar mısınız? beş. Her maç beş tane hava topu kazanmak bayağı yüksek bir o, rakam. Ama bugün Onuachu etkisizdi. Ee, hani kim tutacak, stoperde kim etkili tutabilir mi falan derken Van Drongelen size'lı da, boyu onun kadar olmasa da hocam yırtıcı bir oyuncu.
Evet.
Yani şey de biraz hırçın da bugün biraz böyle hafif tatlı sert yıldırdı onu.
Evet.
Ee, ondan bahsedebiliriz. Onuachu'nun bugün çok ortada olmadığını söyleyebilirim.
Ya akılları kupada olabilir tabii. Bir şey diyemiyorum ya.
Evet hocam ya. Evet. Orası öyle.
Şimdi lig tamam da kupa farklı bir olay.
Uğurcan performansı var mı? Uğurcan'ın e, otuz üç maçın sadece üçünde gol yememiş. Tabii önündeki stoperler de Uğurcan açısından sıkıntılı. Kurtarış yüzdesi yüzde altmış yedi. kırk dört gol yemiş bu sezon. kırk dört gol. Uğurcan ayarında bir kaleci için biraz fazla.
Hocam golü takım, golü takım yer, golü takım atar.
Ama kimle yani doğru söylüyorsun ama onundaki oyuncularla iletişimi
Kalecinin de payı vardır da o kadar da değil yani.
yani e, çok iyi bir sezon geçirmedi ama çok önemli bir kaleci. Milli takım için de önemli bir kaleci. İşte Euro iki bin yirmi dört geliyor. Formlu olması lazım. E, milli takım için formlu olması lazım Uğurcan'ın. Uğurcan'a e, dolayısıyla ihtiyacımız var diyelim, onu da söyledik. Trezeguet için bir şey hazırlamıştık, var mı? Trezeguet. Trezeguet de bugün ortada yoktu. on gol beş asist. İşte ikili mücadelelerde etkisiz. Bir de biraz performans istikrarı var. Faydalı oyuncu da
Bazı maçlarda çok iyi çıkıyor, bazı maçlarda hiç gözükmüyor.
evet işte. Yani böyle çok inişli çıkışlı.
Ama ikili oynadıkları zaman sağ dış, sol dış daha etkili oluyorlar.
Evet. Daha etkili oluyorlar.
Döndükleri zaman topu oradan Visca, buradan da bu geldiği zaman daha etkili oluyorlar.
Bir Bardi'nin de kıpırdadığını, Bardi'nin özellikle sezonun ikinci yarısında ceza sahası dışından bayağı etkili vuruşları var. Ee, güzel golleri var Enis Bardi. Bugün de mesela bir vuruşu direkten gitti dışarı.
Gitti, evet.
E, doğrudan hani attığı gol de serbest vuruşta kimseye değmeden gol oldu.
Bu hafta kupayı göreceğiz.
Hocam bu hafta final daha belli değil, açıklanmadı.
Final nerede?
Herhalde güneyde mi olur? Güney illerinden birinde mi olur bilmiyorum. Çok e, şeydi yirmi üçü hocam, yirmi üç Mayıs.
Tarih ne oluyor onun tarihi? yirmi üç Mayıs.
Hemen bu hafta, yani iki hafta sonra bu haftanın ardından zaten sezon
yirmi üç Mayıs'ta güneye de dikkat etmek lazım. Yani sıcak olayı tabii.
bir yandan o var. Bir yandan finale çıkabilecek takımlara olan mesafeler, e, birisine çok yakın olmamalı gibi böyle ufak ufak, ufak tefek detaylar var.
Tabii. İkisine de eşit olmalı değil mi?
Tabii böyle dibinde olmamalı. Mesela yan şehir olmamalı bir takımın.
Tabii.
Öyle e, bir takım şeyleri var. E, kıstasları var. Enis Bardi sert bir maç oldu diyor. Hakikaten öyle. Korakor bir maçtı. Son üç maç gibi istediğimiz gibi başlayamadık. Hepimiz daha iyi olmak için elimizden geleni yapmalıyız. Her maçı final gibi görmemiz lazım. Trabzonspor gibi oynamalıyız. İstediğimiz gibi bir maç olmadı demiş Enis Bardi. Dediğim gibi ne akıl olarak ne e, fizik olarak çok maçın içinde değillerdi. Rakibin baskılı başlayacağını bilmemize rağmen biraz geç girdik oyuna diyor Umut Güneş'te. Ama e, bunun benzeri geçen hafta da oldu ama o zaman iyi dönmüştük. Çok iyi dönmüştük. Erken goller yedik ve maçı çeviremedik. Hafta içi çok önemli bir maçımız var ve moralimizi bozmadan o maça hazırlanmalıyız diyor.